Arkadaşlar herkese merhabalar. Ark Survival Ascended Aberration haritası 21. bölüme hoş geldiniz. Şimdi dostlarım, bu bölümde elimizde olmayan hayvanları veya elimizde olup da leveli düşük olan hayvanların yüksek levelini bulacağız. Artık ileriye dönük oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş. Yani bu haritada açıkçası arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu haritada yapabileceğim çok fazla şey yok. Yani evcilleştirmem gereken hani başka bir hayvan kaldı mı diye düşünüyorum. Hani gerçekten çok fazla seçenek yok zaten bu haritada. Ya da benim bilmediğim bir kaya ejderi kaldı. Bir de Pyromane diye bir hayvan var arkadaşlar ama 10 level vardı diye ben öldürdüm onu. Dedim ki bir 60-70 levelin altı bize gitmez. Şöyle düzgün bir şey alayım dedim. Hayvanı öldürdüm. Ulan hayvanı öldürdükten sonra da bir daha şey olmadı arkadaşlar. Bir daha doğmadı. Yani artık o da olmadığına göre şu an yani açıkçası ben ne evcilleştireyim neyle uğraşayım diye yani böyle kala kaldım. O yüzden arkadaşlar şöyle bulabilirsem yüksek level bir Megalosaurus evcilleştirmeye çalışacağım. Onun harici ayımız yok. Bize bir ayı lazım. Bir de bal toplamam lazım. Bu haritada bal var mıydı bilmiyorum zaten. Ki ayıyla onu çok rahat toplayabiliyormuşsun. Onu da öğrendim. Gerçi ayı yani bal seven bir hayvan. Onu tahmin etmek lazımdı da. Şimdi 120 level bir tane ayı abi buldum. Buralarda bir yerdeydi. Bunu şimdi evcilleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu ayıyı alalım. Sonra bir tane dişi erkeği var. Bir tane de dişi Megalosaurus yüksek level bulalım. Olmadı arkadaşlar artık gidelim hani boss'la mos'la uğraşalım ya. Bu böyle çünkü olacak iş değil. Böyle kendi kendini tekrar ediyor çünkü oyun. Bu haritada sıkıntı var bence. Yoksa yani diğer haritalarda çok fazla seçeneğim var da bu haritada çok bir seçenek göremedim ben arkadaşlar. Aa, sıkıştırdı mı kendine? Harikasın. Yemin ederim. Kaçayım deme.
Akıyor bu akşam maşallah.
Gerisine biz karışmıyoruz. Dur bir saniye abi, bu sen misin? Şöyle bir 7'ye basacağım. Sensin değil mi? Evet, harika. 120 level çok iyi iş görür bu var ya. Bir de ayılar arkadaşlar zaten çok sağlam yaratıklar ya. Yani değeri bilinmeyen hazinelerden biri. Adam kasma her şeyi de yapıyor. Malzeme desem var, güç desem var, hız desem var. Yüksek bayıltıcı darttan da vuruyorum ama. Aha vallahi çevirdik. Bu dart bayağı etkiliymiş lan. 6 mı oldu? 6 tane de 120 level ayıyı bayılttık arkadaşlar. Şimdi bu abi ne kadar hızlı evcilleşir o önemli. Gelişmiş etim var mı hiç? Yok. Gidelim hemen gelişmiş et bulalım. Var burada ölecek bir hayvan. Var. Kusura bakmayın.
Siz gelin lan buraya. Benim etimle mi uğraşıyorsunuz? Heh. Bu harita ayrıca çok fazla karanlık abi. Çok karanlık bir harita ya. Ben artık sıkıldım bu haritadan harbiden. Bir de arkadaşlar, var mı başka tehlike? Şuraya bakıyorum. Başka tehlikeli bir hayvan görmüyorum şu anda arkadaşlar etrafta. Şey yapacağım yine. Şundan biraz atayım sağa sola ya. Heh. Birazcık etraf böyle ışıklansın ya. Neredesin abi? Buradaydı değil mi o? Gel burada gel. Evet. Etimizi getirdik arkadaşlar. Bir dakika, burada etler. Şimdi arkadaşlar şunu ben fark ettim. Şu yeni güncellemeden sonraki ilk videom bu oluyor. Yeni güncellemede dikkat ederseniz grafikler falan, evet, açıkçası ben net olarak fark ettim arkadaşlar. Grafiklerde bir tık iyileşme var. Grafikler harbiden iyileşmeye başlamış. Yani zaten kötü değildi ama şu an harbiden grafikler daha iyi. Ama arkadaşlar ben FPS olarak bir fark görmedim. Şimdi çoğu arkadaş şöyle zaten diyebilir. Hani FPS grafikler iyileşmiş. FPS nasıl artsın? Arkadaşlar grafikler mesela nasıl diyeyim size? Çok da fark eden bir şey değil aslında FPS konusunda arkadaşlar. Tamam. Hani mantık olarak şu var tabii ki. Yüksek FPS yani yüksek grafik, düşük FPS. Bu çok normaldir ama yaptığınız oyun güncellemesi eğer üzerinde yeterince çalışmış olsalardı ki Ark'ta zaten bu hiçbir zaman olmuyor arkadaşlar. Çünkü genel olarak Ark oyunu FPS olarak iyi bir oyun değil. Ya mesela en basit olarak neyi örnek veririm? Mesela God of War'ı düşünün. Oynayan varsa aranızda. God of War'ın o muazzam ötesi grafiğine rağmen aldığınız FPS'ler harika. Ya 2K, 4K Ultra, yani oyunun vermiş olduğu en yüksek ayarlarda 100 FPS üzeri oynuyorum ya. Düşünün yani God of War gibi bir oyunu ki grafikleri buna 10-15 basar yani. O derece. Yani ya demek istediğim şey optimizasyon çok önemli arkadaşlar. Oyun motoru tabii bunlarda çok etkilidir. Yaptıkları basitçe şöyle diyeyim. Ben bir FPS farkı görmüyorum. Hatta bende 3-4 FPS civarı, ortalamam 90'dı. Bakın şu an görüyorsunuz 80'lerdeyim. 80'lerde bir FPS ortalamam var. Yani açıkçası FPS'im düşmüş.
Ama grafik olarak bir iyileşme var mı? Evet. Bunu da net olarak görebiliyorum. Grafik olarak iyileşme var. Fakat altını çizerek de söylüyorum fakatı. Arkadaşlar, malzemelerimin çoğu yok olmuş. Yani topladığım taşlar, metaller, kristaller, şu bu hepsi yani böyle nasıl diyeyim %50 %60 oranında ortadan kaybolmuş. Topladığım tekli malzemeler dahi ortadan kaybolmuş. Nedenini ben de anlamadım ama güncellemeden önce zaten birkaç kanal takip ediyordum. Onlar yazmıştı böyle bir şeyin olabileceğine dair. Yani ona göre önlem alın demişlerdi. Maalesef ben hani o konuda problem olacağını düşünmüyordum. Ben mod kullananlarda büyük problemler yaratacağını düşünüyordum da mod kullanmayanlardan ne alaka böyle bir sorun yaşanıyor ben de anlamadım şu an açıkçası. Evet. Şimdi ayının evcilleşmesini bekleyelim. Sonra devam edelim. <laughs> Arkadaşlar şansa bakın.
Huh?
Bak bak. Bir tane ayı öldürmek zorunda kaldık. 110 levelmiş abi. Ve iki tane de yavrusu varmış değil mi? Aynı. Daha ne olsun arkadaşlar. Yani <laughs> hemen şunları toplayayım. Ay ay, görüyorsunuz değil mi? Nasıl FPS dropları yiyorum. Sen gel abi, sen de gel hemen kozaya. Gidelim eve. Bal arıyordum ayıyla toplamak için. Bir baktım bir tane ayı saldırdı. Öldürdüm, baktım 110 level. Bir de bir baktım arkadaşlar. İki tane yavru. Daha ne olsun. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Ayıyı evcilleştirdik, getirdik. Ayı burada kozamızda. Şimdi Megalosaurus'u da buldum. Arkadaşlar max bulabildiğim bu seviye. Ben daha üstünü yarım saattir arıyorum. Daha üstünü bulamadım. Bize dişi bir level sağlam leveli bence hiç kötü değil. Artı 50 levelde zaten evcilleştirme verir tahminimce. 40 en kötü verecek. Yani iş görür hale gelecektir. Burada da bir tane. Onu da kontrol edelim. Bu bir. Bayağı hızlı ya.
Sıkış sıkış. Kendi sıkıştırsana sağa sola bir yere. Gelme işte oradan oğlum. Geldin değil mi? Gel bir daha aşağı in. Buradan gel. Gel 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 gel. Ben seni burada bol gezdireceğim valla. <laughs> Hiç kusura bakma. Nerede bu deli? Oraya mı gitti? Bu o mu? Evet o. Oğlum arkada bir tane daha spawn oldu. Gel de sinirlenme. Ay bir tane daha geliyor. Diğeri de geliyor. Bu olmadı. Neyse. Diğerine hasar vermeyeyim. Hı. Oğlum sizinle birlikte gezmeye başladınız lan. Hayırdır? Şu taştan sıkamaz mıyım bunlara? Ağacı devirmem lazım öncesinde. Heh. Ulan hanginiz de yüksek level? Şerefsizler. Hanginizdi lan yüksek level? Tamam bu bizimki. Durmuyor çünkü. Ve burada habire bir şeyler spawn oluyor anasını sattığımın yerinde. Aha. Sen misin abi? Tamam. Saldırmıyorsun. Ama ben saldıracağım abi. Şöyle yapsam ne olur? Yine bayılıyor mu lan kaçı? Yok ya, bu kadar erken bayılıyor olamaz herhalde. Ha gerçi bu yüksek. Yüksek penetration. Sen buradan bir uzaklaşır mısın lütfen? Şimdi böyle hiç uğraşamam abi. Ne yapacağız? Hemen babayı çağıracağız.
Baba hareket eden her şeyi öldürecek şimdi etrafta. Merhaba. Siz burada ne yapıyorsunuz lan? Oğlum sizi bir daha buralarda görmeyeyim demedim mi? He? Görmeyeyim demedim mi lan sizi bir daha buralarda? Erken uyanan bir hayvan değilsin. Ben bunu biliyorum. 110 level güzel level. Bayılttık sonuçta. Bakın Megalosaurus'la şeylere karşı. Ha, geliyor bak. Ona karşı kapışırken çok dikkatli olun çünkü sizi hayvanın üstünden alıyor. Şimdi kaçacağım ben. Onunla çarpışmayacağım. Gel sen ona saldır. Git ve saldır ona. Oğlum döndürtme lan adamı. Hı. Orada dur bakayım. Şimdi gelir buna saldırır mı manyak? Bu abi bayağı sağlam oldu. Ay lan dur, yanlış şey attım. Nereye attım? Tamam ben atmışım, sıkıntı yok. Benimki o nasıl bir ses lan? Ödüm koptu namussuz. Yemiyorum deme. Oğlum bundan eminim. Oo, bu çok geç evcilleşecek. Evet. Evet arkadaşlar. Megalosaurus evcilleşti. Bakın burada ne gördüm. Bir adet Alfa Karkinos. Normalde Alfa Karkinos yoktu. Ama haritaya eklemişler. Bakın görüyor musunuz? Güncellemeden sonra geldi. Çünkü bunu hiç görmedim. İlk defa şimdi görüyorum Alfa Karkinos'u. Bakalım öldürmeyi deneyeceğiz ya. Öldürelim onu. Acaba çok mu güçlüdür ya? Allah, bu beni alabilir. O yüzden ben birazcık geri kaçacağım. Kaç vuruyor? 130'larda falan vuruyor. Benim hayvan çok güçlü ya, alır onu. Tabii ki alacağız. Biz alfaların alfasıyız.
Hanginizi öldürdü bilmiyorum ama galiba güzel bir level aldı. Durun bakalım. Ayı da orada. 2, 3 toplamda da Megalosaurus'un burada. O da geliyor. O da ölmek istiyor galiba. Ölmek istiyorsan gel. Bu öldürmüş.
What?
Abo. Ana helmet. Oy. Bu ne lan? Ana. Kısa günün kârı yemin ederim. 19 level almış arkadaşlar. Şuna bakın. Bir alfa Karkinos öldürdüğünde bu kadar level veriyormuş lan. Harika yemin ederim. Şunu da öldürek mi? Şunu da öldürün gelin hadi. Aha dur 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 dur. Bize bir tane zaten şey lazım. Bakayım şu kaç level. Gelin buraya gelin buraya gelin. Baryonyx kaç level merak ettim ya. Ne var lan sen nereye geliyorsun? Şimdi şu Baryonyx kaç level? Bize bir tane Baryonyx şart arkadaşlar. 85. Bence işimi görür. Ben bunu kaçırmayacağım bu arada. Bunu da alacağım arkadaşlar şimdi. Önce şuna bir levellerini bir ayarlayayım. Şunları bir kozaya alayım hemen. Levellerini sonra ayarlarız. Ben o Baryonyx'i de alacağım. 19 level ne lan? Maşallah sen gel abi kozaya. Harika seviyeye çıktı bir anda. <laughs> Ayıma bak sen ya. Ne var ki sende bu kadar ağır? Abo, 2 dakikada yok etti ortalığı. Aa bunlardan kasmış. Eserleri. Eserler peşine düşeceğiz artık. Eser toplamaya çalışacağız. Onun için zaten bana Baryonyx çok lazım. Şimdi Baryonyx abi. Sensin değil mi yüksek level olan? Nereye kayboldu lan bu kadar hızlı? O leveli iyi abi. Leveli hiç kötü değil. O yüzden kesinlikle alacağım. Çok mu hızlı bir hayvandı? Hatırlayamadım şu an. Ama vuramıyorum. Gel biraz yakına gidelim. Zaten senin sırtından ateş edebiliyorum. Suda diye çarpmıyor mu acaba? Aha, çarptı bir tane. Nasıl geliyor şerefsiz? Suya mı sıkıştın lan? Çık sudan.
Aa, bayıldı lan. Lan bayıldı hayvan. Suda bayıldı. Bu hiç olmadı. Ben suyu neyle temizlerim? Ayıyla temizlerim. Başka hiçbir şeyim yok. Ayıyla da olmaz ki. Karkinos sıkıntı. Dur. Şu Karkinos'u normal vurayım. Biri ona saldırıyor mu acaba? Gel buradayım gel. Gel beni ye gel. Gel Karkinos abi. Öldün. Bu ne yiyor ki şimdi? Et yiyor mudur? Alayım yanıma biraz et. Şundan idare etsin ya. Al. Oo. Oğlum bu çok geç evcilleşecek lan. Baryonyx güzel. Ama kısa yoldan Baryonyx'i almış olduk arkadaşlar. Bizim için bayağı iyi bu. Şöyle bir şey yapsam abi. Balık var mı burada? Biraz balık. Ha, bu da normal et veriyormuş. Gelişmiş et veren olsaydı. Sen nesin lan? Saldırır mı bu? O da normal et verdi lan. Dur şu verdiği kask vardı ya. Aa. Onların hiçbiri yok ki bizde. Heh şu. Deneyelim nasıl duruyormuş lan. Ama takmadı niye? Haritada buradayız. Yanlış olana taktım çünkü. Şöyle yapalım. Oo. Şimdi bakayım kendime. Oo. Dur bir dakika karaya çıkalım. Böyle tam gözükmüyor.
Uyanmaz ya. Kısa sürede uyanacağını düşünmüyorum. Şimdi şöyle yapayım. Kendime bakayım. Vay vay vay. Kaskı güzelmiş lan. Yemin ederim. Baya şık duruyor. <laughs> Vay be, Alfa Karkinos ha. O da bu güncellemeyle geldi arkadaşlar. Yoksa bu haritada Alfa Karkinos falan yoktu yani, emin olabilirsiniz. Çok net biliyorum bunu. Ki çok çok fazla öldürdüğümüz için maalesef yolumuza çok çıkıyordu Karkinos. İşte öldürmek zorundayız. Güzel level alamayacak çünkü gelişmiş balık eti bulamayız. Aha, deprem oluyor yine. Oh. Oy. Oha lan, depremin boyutu her geçen gün artıyor mu? Ne bu böyle? Oğlum bitmiyor mu lan bu? Allah kahretmesin. Hadi bit artık. Oğlum bitmiyor lan deprem. Oğlum aşağı in lan, sen aşağı in. Şimdi sıkıntı başlar. Niye diye sorarsanız. Işığı aç abi hemen. Hı. Nemlisler gelmesin. Yoksa Nemlisler birazdan buraya damlar. Aa, bir tane daha şey geldi lan, respawn oldu. 20 level. Bu iyi bir level. Güzel şey veremeyeceğiz ama leveli iyi. Çok fazla yiyormuş ya. Çok fazla yediği için de bu zaten evcilleşene kadar herhalde 0 level 6 0 level verecek.
Sorry sorry sorry, dur oğlum dur. 6 37 level. İyi. Yine 85 ve 100 levelin üzeri çıkacak. Yine 100 levelin üzerine çıkacak. İşimizi görür her türlü. Baryonyx. Böyle yüksek level bir pompalı da bulamadım bir türlü lan. Hala sıfırdayız değil mi? Yok, 113'lükmüş. Böyle bir 200'lük pompalı iyi iş görür. Size çekilin lan aralardan. İlla ki beni öldür diye deliriyorlar ya. Tek atarım ona da içeridekiler gelir saldırır maldırır, problem olur. Hatta dur. Baryonyx'e gelip saldırmaz mı? Sıkıntı çıkarabilir. O tarafa dönelim. Lan dur, yılan balığı falan çıkar şimdi. Şunu da alıp buradan biraz uzaklaşalım ya. O gelecek adım gibi eminim. Bak. Neyse bekleyeceğim lan. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Ben gelecek diyorum. Kesinlikle bu hayvan evcilleşmeden o Baryonyx buraya doğru gelecek. Bu oyunu biliyorsam arka birazcık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Baryonyx'imiz de oldu. 118 level. Tertemiz. Ne oldu lan? Nereye gidiyor bu deli? Nereye gidiyorsun lan deli? Bana bir yere git diyen oldu mu? Evet. Bunları şimdi kozaya alalım. Karkinos abi var mı? Senin bir derdin yok. Karkinos'u alalım. Bakayım özellikleri neymiş lan? Neymiş bunun statı? Abi sen bir aradan çekil artık, gözünü seveyim ya. Var ya bu kurbağa beni öldür diye deliriyor. Neymiş abi istatistiklerin? 2.5K 600 297, idare eder. Sana bol bol levelleyeceğiz zaten, hiç sıkıntı yok.
Evet. Arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.